Bugün taş kağıt makas slime videosu çekiyoruz.
Ortaya
Makas. Tıraş köpüğü.
Mükemmel.
Abla çok sevdik
Bakar mısın?
Arkadaşlar bugün taş kağıt makas slime videosu çekiyoruz sizlerle.
arkadaşlar. Bugün ortaya koyacağız.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber taş kağıt makasla slime challenge çekeceğiz. İlk önce burada malzemelerimiz var görüyorsunuz. Bunlardan birisini seçeceğiz. Ortaya koyacağız. Hatice ile Medine e, taş kağıt makas yapacaklar. Hangisi kazanırsa o malzemeyi kazanmış olacaklar.
Alacağım.
Masamızın üzerinde gördüğünüz malzemeleri kenaraya çekelim ve videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce malzememiz hangisi olsun? Tutkallar olsun bence.
Tutkalar.
Şöyle tutkallarınızı vereyim.
Şöyle koyayım. Şöyle koy.
Evet arkadaşlar isterseniz videomuza başlayalım.
Tutkallarımızı koyduk önümüze.
Şimdi taş,
Taş kağıt makas yapın.
Kağıt, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam. Medine hangisini istersin? Medine grup halinde de seçebilirsin ama tek tek de seçebilirsin. İkisini seç. Hatice'ye de diğer ikisini vereceğiz. Hangisini seçmek istiyorsun?
Hmm.
Hepsini mi çiz?
Abla söylersen bir şey olur mu?
İstediğin gibi alabilirsin.
Hmm.
Hangisini seçmek istiyorsun?
Şu.
Ben de bunları çiziyorum.
Tamam, sen de onunla...
İkisi de turuncu.
Evet.
Turuncuya dönecek benimki.
Boyalar da var. Boya kazanırsan artık aynen değişebilir.
Evet, boyamız da var.
Pembe var. Pembe de olur.
Şimdi sıradaki malzememize geçelim.
Geçelim.
Çıkartalım.
Sıradaki malzememiz ne olsun biliyor musunuz?
Boya, boya, boya.
Boya.
Tamam.
Ko Şöyle.
Şöyle.
Oo, orada pembe mi var?
Abla boya, boyayı şey yapalım mı?
Tamam bakalım. Şimdi boyalarımızı koyduk.
Kağıt makas.
Makas. Taş, kağıt, makas.
Üçgen olsaydı keşke.
Bunu aldım.
Tamam.
Ben de bunu aldım. Pembe.
Tamamdır. O zaman onları da seçtiğimize göre diğer malzememize geçelim.
Geçelim.
Şimdi evet.
Malzemelerimize geçelim.
Hangisi olsun?
Abla şu simler lütfen.
Alın bakalım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, makas.
Taş kağıt makas. Bir tane alma hakkım var.
Tamam Medine, Hatice bu turda sana yok. Sadece Medine'ye verdi. O boyada sadece tamam mı? Boyada ve tutkalda. Alalım. Hatice çok üzüldü.
Diğerlerinde kazanmaya bak tamam mı Hatice? Şimdi hangisi gelsin?
Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü suya geldi.
Evet bunun için yarışacaksınız tamam mı?
Tamam.
Bu en sevdiğiniz malzeme olabilir.
Evet.
Bakalım kim kazanacak?
O zaman tutmaz diye düşünüyorum ben. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya!
Hatice kazandı. <laughs> Aralarında en güzel malzemeyi Hatice kazandı. Tebrikler Hatice.
Tıkıt.
Şimdi sıvı sabun olarak e, için yarışacaksınız tamam mı?
Sıvı? Sabun ben.
Şunlar sıvı sabun. Hadi.
Bu parfüm gibi kokuyor. Bu birazcık. Bu da birazcık kokuyor.
Avokadolu. Evet.
Avokado.
Hı hı.
Bu da avokado. Başlayalım mı taş kağıt makasa?
Evet. Başlayın.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hangisini istiyorsun Medine? Tamam.
Ben de bunu.
Hatice bu bölümde o yok. Sadece ikisinin Medine'nin istediğini seçmesi için koydum.
Ama bunlar değişik mi?
Evet. Olmaz. <laughs> Şimdi saç jölesi için yarışacaksınız.
Jöleyle. Jöleyle.
Evet.
Jöle.
Evet. Hadi.
Var, yeşil gibi.
Hadi yarışın bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ya.
Hatice aldı. Ee, o zaman sırada hangisi gelsin?
Bu <laughs> güneş kremi gibi.
Saç kremi.
Ama değil.
Saç kremi geldi. O zaman yarışabilirsiniz.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ama çok kullanma cıvık ediyor. Çünkü.
Evet, tutmayabilir.
Evet tutmayabilir.
Tamam mı? Şimdi sırada bebek şampuanı.
Oh! Bayağı var üstünde şurada.
Evet.
Bebek olduğu için.
Hı hı. Hadi. Taş, kağıt.
Taş kağıt makas.
Hatice.
Dur yanlış yaptım. Şöyle yapacaktım. Vallahi öyle yapacaktım.
Ama biz ne olarak gördük?
Tekrardan yaptım.
Hayır, kağıt olarak gördük. Bu da şampuan.
Şampiyon. Şampiyon.
Normal şampuan.
Bu da yapabilir bir şey yok.
Şimdi bunun için yarışın. Hadi bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Medine kazandı.
Yüz şey gibi.
Yüz yıkama jeli.
Yüz yıkama jeli.
Alın bakalım.
Hadi.
Yarışın.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya! Ya!
Onu da Medine aldı. Ay Hatice aldı.
Medine.
Herkes malzemelerini topladı. O zaman slime yapmaya geçelim.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar malzemelerini görüyorsunuz. Hemen bunları masadan indirelim ve slime yapımına başlasınlar.
başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlayalım mı?
Evet başlayabilirsiniz bakalım. İlk önce tutkallarınızı dökün.
Şöyle.
Oo arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim.
Evet.
Oh, benimki o bolca geldi onunki. Kapağını açabilirsin Meloş. Kapağı aç. Evet, açmış. Şöyle koyalım ki akmasın kenarında.
Evet.
Abla nasıl geliyor?
Şimdi şöyle döküyorlar.
Arkadaşlar böyle oldu bakın. Bir- Şurası niye böyle oldu?
Yardım edeyim mi Medine?
Yok.
Arkadaşlar şurası niye böyle oldu hiç bilmiyorum. Şöyle. Şimdi diğer turuncuma geçtim arkadaşlar ben.
Renge bak.
Aa!
Hatice de döküyor diğer rengini.
Tamam.
Seninki
Evet.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
İstediğiniz malzemeleri dökün o zaman.
Al abla.
Şimdi sonra dökelim bence değil mi abla?
Hı hı. İstediğiniz gibi dökün.
Arkadaşlar rengi bakın. İlk defa böyle bir renk gördüm.
İlk defa mı?
Getir kaseni.
Ay.
Bu nasıl bir renk oldu?
Niyet oldu.
Hayır, çok güzel.
Bal yengi oldu bal.
Baksana böyle.
Bal yengi.
Evet bal rengi.
Yeşilene döndü bak. Çim yeşiline bir de ay, yaprak yeşiline döndü.
Evet, şimdi Medine sıvı sabunu dökecek.
Sıvı sabun. Tıraş köpüğü sonra mı abla?
İstediğiniz zaman dökebilirsiniz.
Jöle mi döksem?
Hatice boyasını dökecek.
Hayır.
Açalım.
Tabii ki hayır.
Tamam.
Bunu mu döksem?
Medine şampuanını da döktü.
Ben yıkanamam.
Hatice yüz yıkama jelini dökecek. Yardım edebilirim istersen.
Yoksa yaptım mı hemen gelir.
Tamam.
Bu bir, bir tane daha slime şeyi çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ben pembe yapmıştım o videoda. Medoş da yeşil yapmıştı.
Hı hı.
Yine yeşil yaptı.
Şimdi arkadaşlar
Boya da. Getir bakalım ben açayım.
Allah ben bitirdim bu malzememi. Allah alacak mı?
çok az kullanacağım arkadaşlar bunu.
Malzememi alacak mısınız?
Medine rengini o kadar güzel olmuş ki yani.
Al.
Bu kadar yeter mi abla?
Bilmem. Ben bir şey söyleyemem.
Bir tane karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Tamam.
Karıştır bakalım.
Aa benimki tutmuş oldu.
Abo. Abla ıslak mendil verir misin?
Hı hı.
Lütfen.
Medine göster rengini.
Ben siyah jöleyi döküyorum.
Çok değişik.
Ben siyah
Yani
Hatice senin tıraş köpüğünden ekleyebilir miyim izin versen?
jöleyi döküyorum. Öyle bir şey yok.
maalesef öyle bir şey yok bu videomuzda.
Abla.
Medine bu renk ne oldu böyle? İlk rengin çok güzeldi.
Ellerim soyuluyor.
Abla.
Evet.
Abla lütfen bana bir bir versin.
Şimdi jöleyi katıyorum ben.
Bir tane ha- verme hakkı olsun lütfen.
Bu videoda yok. Diğer videoda yapmıştık. Hadi bakalım.
Olmuyor ki gelmiyor. Çıkmıyor abla. Kaşıkla yapalım.
Hı hı. Medine simini döktü mü? Gösterelim.
Hepsini dökmemiş değil mi abla?
Ay çok güzel.
Bakayım.
Dur bakalım.
Elimize çaşlar.
Bakar mısınız? Sime. Al bakalım.
Ben şöyle bir betadi katıyoruz. Bebek sabunu.
Evet.
Arkadaşlar bebek sabunu katıyoruz. Bebeğim ben.
Kat.
Kattım. Yarısından kapattım. Tamam.
Hı hı.
Abla lütfen oyunda tıraş köpüğü olsun.
Oo şimdi o setlenmeye başladı benimki.
Belki diğer videolarımızda sana gelecek tıraş köpüğü. O zaman sen de Hatice'ye vermeyeceksin tamam mı? Hadi karıştır iyice de rengini görelim.
Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyoruz. Mor hep şuralara bulaşmış.
Ne yapar?
Şunu dökelim mi arkadaşlar? Bence dökelim de. Şunu dök.
İlk önce bir rengine bakabilir miyiz?
Turuncu benimki.
Hatice isterse bana tıraş köpüğünü verebilir mi?
Aa!
Şöyle bakar mısınız?
Abla getirir misin? Bir tane şunu koyacağım da.
Hı.
Hı, gitti boya. Boya gitti. Bunu da kapatın. Bunu da elimize dökelim. Mis gibi.
Şimdi sırada hangi malzemen kaldı Hatice?
Bir tane küp şu kaldı. Şunu da dökelim.
Tamam dök bakalım. Ver açalım.
Ben de şunu yediğim. Tıraş köpüğünü çok karıştırmamız lazım değil mi abla?
Evet.
Ben de onu mu ekleyeceğim saat?
Alalım.
Kırmızıya dönüyor sanki. Yenge bakayım.
Gözükmüyor.
Benimki nasıl renk oldu? Çok mu güzel oldu? Bence benimki doğru.
Çok tatlı bir renk. Hatice. Yoksa diğer videoda yaptığın rengi mi tutturacaksın yine sen? Dök bakalım.
Aa! Böyle çıkıyor.
Abla lütfen ben ya.
Şimdi Medine'ye de birazcık dökelim.
Ben dökeyim.
Abla rengini bozdu.
Yok yok çok güzel olacak. Sen karıştır. Tamam yeter. Ver.
Birazcık daha dökeyim.
Yeter.
İstediğim renk çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Karıştır bakalım.
12 de
Oo Hatice rengin çok güzel.
Nedir bak?
Bakmayacağım.
Babam bana sever. Bu kadar renk yaptım. Oldu benimki.
Bakalım. Hatice bu ne?
Diğer renk mi güzeldi, bu mu güzel?
Hii, renge bak Hatice. Pamuk şeker rengi.
Uuu. Abla çok sevdim.
Bakar mısın? O kadar güzel olmuş ki.
Abla ver ver oyna. Alttan çıkıyor ama.
Evet alttan daha renk çıkıyor. Çok güzel. Bakar mısınız rengi? Karıştır karıştır.
Alttan çıkıyor mu hiç bilmiyorum.
Şimdi size borakslarınızı vereyim.
Bora.
Slime'ınız artık son haline dönsün.
Abla dur dur.
Efendim.
Şu boyanı verir misin be?
Arkadaşlar bak söylüyor.
Bu muydu?
Evet. Ah.
Medine boya katacak herhalde son bir kez.
Ben de katayım mı?
Sen mi? Bence seninki çok gayet iyi.
Tıkır tıkır. Bakın arkadaşlar arkadaşlar. Bakın bakın.
Alayım. Ver bakalım. Dikkatli ol Medine.
Arkadaşlar.
Köpek.
Bakıyor musunuz?
Ver ver dikkatli ol.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel yaptım.
Arkadaşlar.
Boya benzedi.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu renkte hiç slime'ımız olmadı. Ne Hatice'nin renginde ne de Medine'nin renginde. İkisi de çok güzel.
Benimkini mi sevmedin onunkini mi?
Medine son hamlemizi.
Abla verme.
Son hamleni çok güzel yaptım bu arada.
<laughs> Benimki mi güzel onunki mi güzel?
Bakacağız şimdi.
Aa senin rengin ona uyuyor. Ben pembe seviyorum o da mor seviyor.
Evet.
Seviyor yani.
Evet. Şimdi borakslarımızı alalım.
Valla kaç tane kaşık dökeceğiz?
Bilmem istediğiniz kadar dökün.
Üç tane döküyoruz.
Sen de sonra bana.
Yapıştı.
Evet. Medine şöyle alalım seni.
Abla tava şöyle.
Ne yapacağım şimdi ben?
İyice karıştır tabağın içinde. Arkadaşlar slime'larımızı yapalım ve gelelim.
Karıştıramıyorum.
Slime'larımızı yaptık.
Böyle oldu. Ben, arkadaşlar benimki böyle.
Gösterin.
Hop. Şöyle. Kolu çeker misin?
Hatice, Medine'ninki böyle oldu. Hatice'ninki böyle oldu. Bir paraşüt yapın.
Arkadaşlar benimkini beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim.
Paraşüt mü yapak?
Hı hı, paraşüt yapın.
Bir dakika olmadı. Bakın mı?
Arkadaşlar sizce Bakın
Şuraya bakın.
Hangisinin slime daha güzel olmuş yorumlara yazın.
sese bakın.
Hoppa.
Dur. Çıkmadı.
Verebilir misin Hatice onu? Çok güzel.
Size bazlama yapayım mı? Arkadaşlar size pide yapacağım pide.
Bazlama yapayım mı size? Şöyle size bazlama yapacağım ben de size. Birazcık daha şöyle yuvarlak bir de.
Hangi slime'ı daha beğendiniz yorumlara yazın.
Bence abla ya benim.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.